Merhabalar. Bugün size Excel'de gruplamayı göstereceğim. Daha doğrusu farklı skorlara farklı gruplar atamayı göstereceğim diyelim. Burada daha önce benim yaptığım bir <clears throat> hesaplama vardı. Onu şimdi sileyim sizin için. Baştan göstereyim. Diyelim ki benim burada katılımcılarım var. Birinci ölçekten belli bir puan almış. İkinci ölçekten belli bir puan almış. Bunlardan ihtiyacıma uygun, yaptığım araştırmaya uygun bir e, formül oluşturdum ve bir toplam skor hesapladım. Peki bu toplam skor yüksek gruba mı giriyor, düşük gruba mı giriyor? Ben buna göre kendime bir e, kesme noktası belirlemiş olabilirim ama hepsini tek tek elle yüksek, alçak, yüksek, düşük yazmak çok zor olacaktır. Özellikle de çok fazla veriyle uğraşıyorsam. O yüzden bunu Excel'de çok basit biçimde e, bir formül yazarak tanıtabilirim. Bu formülü burada zaten hazır yazmışım ben. Üzerinden göstereyim. Eğer formülüyle yazıyoruz. Yani bir e, mantıksal sınama aslında yapacağız. Önce eşittir yazıyorsunuz. Daha sonra eğer yazıyorsunuz. E, eğer e, kullandığınız Excel İngilizce ise if yazmanız gerekiyor. Daha sonra mantıksal sınama yapacağınız hücreyi işaretliyorsunuz. D iki. Tabii ben şu an tıkladığım için ikinci kere işaretlemiş oldum. Bunu silelim. D iki. Ee, eğer bu hücre otuz beşten büyük ise, ben otuz beş olarak belirledim e, kesme noktamı. otuz beşten büyük olanları yüksek, otuz beşten küçük olanları düşük olarak nitelemek istiyorum. Bu mantıksal sınamaya tıkladığımda, bakın burası bold yazıyor, daha koyu biçimde yazmış. Burada D iki büyüktür otuz beş yazıyor. Ben bu formülü, bu mantıksal cümleyi diyeyim daha iyi anlamanız için Excel'e verdiğimde Excel buna göre bir dağıtım yapacak. D büyüktür, D iki büyüktür otuz beş. Noktalı virgül. Daha sonra tırnak işareti açıyorum. Eğer doğruysa, bakın burada yazıyor, eğer doğruysa vereceği değer yüksek, eğer yanlışsa vereceği değer düşük. Eğer doğruysa dediği D iki <clears throat> büyüktür otuz beş önermesi sağlanıyorsa, yani D ikideki skor gerçekten de otuz beşten büyük ise e, yüksek, düşük ise yanlış gibi düşünebilirsiniz. E, Buraya otuz beş demişim ama sayılarım hep yüzün üzerinde. Şunu yüz otuz beş yapayım ki bazıları düşük bazıları yüksek olarak önümüze düşsün. En sonunda da parantez kapattıktan sonra Enter diyorum. <clears throat> Enter'a basıyorum ve bana bir sonuç verdi. yüz otuz iki ne? yüz otuz beşten gerçekten de düşük bir sayı ve bunu düşük kategorisine atamış. Doğru. Ee, şimdi bu formülü bütün satırlara uygulamam gerekiyor. O yüzden de şu köşesindeki küçük kareyi tutuyorum ve aşağı kadar çekiyorum. Bakın hepsine aynı formülü uyguladı. yüz elli dokuz, yüz otuz beşten büyük olduğu için yüksek, yüz otuz, yüz otuz beşten küçük olduğu için düşük olarak, e, farklı gruplara atamış. Eğer tek bir koşulum varsa ben Excel'e bu koşulu tanıtarak <clears throat> e, skorlarına göre katılımcılarımı <clears throat> özür diliyorum, belli kategorilere atayabilirim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.